Merhaba abla.
Yani ayağına geliyor insanın.
Hazır mısınız?
Hazırım. Yerde yapıyordunuz ya.
Vay vay. Abo. Üç başlı tepemiz.
Spiderman öyle atlamaz ki.
Böyle atlayacağım bak şimdi, izle.
Ha tamam, doğru ya. Ha evet.
İzmir'den yola çıktım. 6 Şubat depremlerinde gönüllü kaldım deprem bölgelerinde. 72 gün boyunca Adana, Malatya, Gaziantep ve Diyarbakır ve Hatay. Burada annesini babasını kaybeden çocuklarla ilgilendim. Çadır kentleri verildi bana. Orada o çocuklar oyunlar oynattım. Asker, polis abilere yemek yaptım. O duygularla Türkiye turuna çıktım. Türkiye'yi anlatan Türk Örümcek Adam oldu. Tarihi yerleri gösteren, yöresel lezzetleri anlatan genç bir kardeşiniz oldum. Cehennemağzı mağarasına gittim. Gerçekten oraya bütün herkesin görmesini istiyorum. Rahat rahat nefes alabiliyorsunuz.
Hastalığa şifa kaynağı bir mağara. İnsanlar tarafından bence tercih edilecek mağaralardan biri. Zonguldak Ereğli Cehennem Mağarası tüm her yerde görülsün. Gerçekten görülecek bir yer. Tarihe kazandırılmış.